Aşağıda verilen biyomlardan hangisinde bitki topluluğundan bahsedilemez? Çayır biyomu zaten bitkinin de adıdır, bahsedilebilir. Çalı biyomu yine bitkinin de adıdır, bahsedilebilir. Tundra biyomunda da bitkilere de tundra bitkisi de adı verilebilir. Bu bölgede de küçük boylu, küçük, e, suya dayanıklı, susuzluğa dayanıklı küçük yapıda bitkiler vardır. E, çöl biyomunda ise yine aşırı susuzluğa dayanabilen kaktüs adını verdiğimiz bitkiler vardır. Ama kutup biyomunda herhangi bir bitki topluluğundan bahsedilemez. Doğru cevabımız C. Aşağıdakilerden hangisi biyoçeşitliliğin oluşumunda etkili olan faktörler arasında yer almaz? Biyoçeşitliliğin oluşumunda en etkili faktör zaten iklimdir, yer alır. Işık da biyoçeşitliliğin oluşumunda etkilidir. Bazı canlı türleri, pek çok canlı türleri ışığın miktarına göre yaşamlarını sürdürebilirler. Genetik çeşitlilik yine bir bölgede biyoçeşitliliğin oluşmasında etkilidir. Su kaynakları olmazsa olmazlardandır. O da etkilidir. Ama yeraltı zenginliğinin biyoçeşitliliğin oluşumuyla bir ilgisi yoktur. Bu etkili olan faktörler arasında yer almaz diyoruz. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Yukarıda verilenlerden hangileri biyoçeşitlilik kavramı içerisinde yer alır? Yaşayan bitkiler biyoçeşitlilik kavramı içerisinde yer alır. Hayvan türleri biyoçeşitlilik kavramı içerisinde yer alır. Ekosistemler de biyoçeşitlilik kavramı içerisinde yer alır. Üçü de bu kavram içerisinde yer aldığı için doğru cevabımız E seçeneğidir. Bitki örtüsü kışları yaprak döken geniş yapraklı ağaçlardan oluşan ormanların yaygın olduğu bir bölgede aşağıda verilen hayvan türlerinden hangisinin yaygın olarak görüldüğü söylenemez? Kartalların çok geniş bir yaşam alanı vardır. Bunun olduğu söylenemez. Geyiklerin de yine çok geniş bir yaşam alanı vardır. Pek çok alana uyumludurlar. Sincaplar yukarıda bahsedilen ormanların yer aldığı geniş yapraklı ağaçlardan oluşan ormanların yaygın olduğu bölgelerde yaşayabilen bir varlıktır. Yine onların da yaşam alanları oldukça geniştir. Timsahların burada iki tane seçenek üzerinde durabiliriz. Bu bölgelerde timsahların yaşadığını söyleyebiliriz. Evet. Ama e, bu bitki örtüsü tropikal bitki örtüsü tipine de yakın. Geniş yapraklı ağaçlardan oluşan ormanların yer aldığı. E, timsahlar bu bölgede yaşayabilirler. Ama minks öküzü Daha çok kutuplara yakın altmış ile doksan derece e, paralelleri arasında yer alan e, sert iklim bölgelerinde yaşayan, dolayısıyla e, yaşadığı bölgelerde geniş yapraklı ağaçların olmasını aramayan bir hayvan çeşididir. Bu bölgelerde yaygın olarak görüldüğünü söyleyemeyiz. Doğru cevabımız E seçeneğidir. Canlı çiftlerinden hangi ikisi aynı biyomda yer alır? Dağ keçisi ile penguen aynı biyomda yer almaz. Rengiği ile lama da aynı biyomda yer almaz. Birisi soğuk iklim bölgesinde, birisi sıcak iklim bölgesinde yer alır. Zürafa ile deve kuşu aynı iklim biyomunda yer alabilir. Zira ikisi de yaz yağışlarıyla e, yeşeren, uzayan, uzun otların yer aldığı e, bir biyomu tercih ederler. İkisi de yaşayabilir. Fokla devenin de aynı biyomda yaşaması mümkün değildir. Maymunlarla minks öküzünün de aynı biyomda yaşaması mümkün değildir. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Yukarıdakilerden hangileri yer şekillerinin canlıların dağılışı üzerindeki etkisine örnek verilebilir? Ova tavşanı ile dağ tavşanı arasında tırmanma ve koşma hızı arasında büyük fark olması yer şekillerinin canlıların dağılışı üzerindeki etkisine örnek verilebilir. Evet, ovadaki tavşanlar dağ tavşanları kadar tırmanma özelliklerine, koşma özelliklerine sahip değillerdir. Hatta bu tavşanların dağda yaşayanların ön ayakları zaman içerisinde daha da kısalmıştır. Adaptasyon geçirmişlerdir. Ee, dağa doğru, yukarıya doğru tırmanmalarını bu durum kolaylaştırır. iki. Toros Dağları'nın kuzey ve güney yamaçlarında farklı bitki ve hayvan türlerinin yaşanması da yer şekillerinin canlıların dağılışı üzerindeki etkilerine örnek gösterilebilir. Sıcak seven bitkiler, güneşi görmeyi arzu eden bitkiler güney yamaçlarında yer alırken kuzey yamaçlarında daha serin bölgelerde yaşayan bitkiler çoğalmışlardır. üç. Bitkilerin ortaya çıkması ve gelişebilmesi için uygun sıcaklık koşullarına ihtiyaç duyması yer şekilleriyle ilgili değildir. Daha çok iklimle ve güneşlenmeyle ilgilidir. Dolayısıyla örnek verilebilecek olanlar bir ve ikidir. Doğru cevabımız da D seçeneğidir. Yukarıda özellikleri verilen biyom aşağıdakilerden hangisidir? Kaya yosunları, çalılar ve otlardan oluşan ağaçsız bitki topluluklarıdır. Evet, burada eleyecek olursak iğne yapraklı orman ağaçsız bitki topluluğu dediği için bunu eleyebiliriz. Savanda da ağaçlar vardı. Yüksek boylu otların yanında seyrek ağaçlar görülürdü. Onu da eleyebiliriz.
Ee, diğerleri dursun. Hayvan toplulukları mevsimden mevsime göre farklılık gösterir. Evet, e, mevsimden mevsime hayvan topluluklarının farklılık göstermesi, kışın sert geçmesi e, ve bu iklime daha uygun canlıların varlığı devam ettirirken diğerlerinin daha sıcak bölgelere doğru hareket etmesine sebep olur. Bu da daha çok tundraya bizi yönlendiriyor. Kuzey Yarımküre'de daha geniş yer kaplarlar. Evet, yine Kuzey Yarımküre'de karaların daha geniş yer kaplamasına bağlı olarak e, bu bölgede tundra iklim tipinin özelliklerinin daha yaygın olduğunu, bu biyomun daha geniş alan bulduğunu söyleyebiliriz. Çalılıklarda yine ağaçlar vardır. O noktada bunu da eleyebiliriz. Ilıman çayırların içerisinde de ağaçlar vardır. Bir de ılıman çayırlarda da hayvan toplulukları mevsimden mevsime farklılık göstermezler. Burada doğru cevabımız E seçeneği tundra biyomudur. Bitki ve hayvan türleri yaşamlarını sürdürebilmeleri için bulundukları ortamın koşullarına uyum sağlarlar. Ortamın koşullarına uyum sağlarlar. Bu olaya adaptasyon denir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi adaptasyona örnek olarak gösterilemez? A. Makilerin yapraklarının tüylü ve kalın olması ortam koşullarına uyum sağlamalarından mıdır? Sıcaklığın fazla olmasından dolayı, yağışın da az olduğundan dolayı nem kaybet, kaybetmek istemez bitkiler. Ortam koşullarına uyum sağladıklarının göstergesidir. Adaptasyona örnektir. B. Kutuplarda yaşayan hayvanların derilerinin altında geniş yağ tabakasının olması da onların o bölgede yaşamlarını kolaylaştırmak için ortam koşullarına uyum sağladıklarının bir göstergesidir. Adaptasyon örnek verilebilir. Göçmen kuşların göç etmesi, bunlar kolaya kaçtı da diyebiliriz. E, yapılarında herhangi bir değişiklik olmadan bölge şartları değişince oradan başka bir bölgeye göç ettiler. Burada bir adaptasyon yok. D. Çöllerde yaşayan canlıların renklerinin açık olması güneş ışınlarını yansıtmalarını sağlar. Vücut ısılarının artmasını engeller bu durumda. Bu da bir adaptasyona örnektir. E. Çöl kemirgenlerinin gece ortaya çıkıp gündüz uyumaları. Evet, gündüz sıcaklığına karşı direnç geliştirmek için böyle bir adaptasyon içerisine girmişlerdir onlar da. Dolayısıyla doğru cevabımız C seçeneğidir. Kara biyomları ile ilgili yukarıda verilen bilgilerden hangileri yanlıştır? Çöl biyomlarında canlılar kuraklığa dayanıklıdır. Evet, bu doğru bir ifadedir. Çalı biyomlarında ağaçların yaprakları tüylü ve kalındır.
Bu da doğru bir ifadedir. Savan biyomları kısa otlar ve yosunlardan oluşur. Hayır, kısa değil, uzun olacaktı. Kısa otlar ve yosunlar da değildi. Yer yer ağaçlar olacaktı. Yanlış bir ifadedir savan biyomu ile ilgili. Tundra biyomları çalılık ve bodur ağaçlardan oluşur. Hayır, tundra biyomlarında çalılık ve bodur ağaçlar yoktur. Seyrek çalılıklar olduğu söylenebilir. Bodur ağaçlar kesinlikle yoktur. Bu noktada bu da yanlıştır. Ee, üç ve dört yanlıştır diyoruz. Doğru cevabımız E seçeneğidir. Yukarıdakilerden hangileri doğal olmayan bir etkinin canlı türlerinin dağılışı üzerindeki etkisine örnek verilebilir? Kutuplarda canlı çeşitliliğinin az olması doğal bir etkendir. Doğal diyelim. Bir dağ yamacı boyunca bitki örtüsünün farklılaşması, o da doğal bir durumdur. Yükselti arttıkça bitki örtüsü farklılaşır. üç. Süveyş kanalının açılmasıyla denizler arasında canlı geçişlerinin yaşanması doğal bir durum değildir. Çünkü Süveyş kanalı insanlar tarafından açılmıştır. Doğal etkene örnek verilemez. Ee, bunu şöyle işaretleyelim. Yalnız üç, doğru cevabımız C seçeneğidir. Dünya genelinde canlı türlerinin dağılışını etkileyen doğal etkenler arasında yukarıdakilerden hangileri gösterilemez? Kıtaların birbirinden ayrılması dünya üzerinde canlı türlerinin dağılışını etkilemiştir. Doğal da bir etkendir bu durum aynı zamanda. Şurada doğal etken ifadesini gösterelim. Deprem ve volkanik olayların yaşanması canlı türlerin dağılışını etkileyen doğal etkenlerdendir. Süveyş kanalının açılması canlı türlerini etkileyen bir etkendir. Dağılışını etkileyen bir etkendir fakat doğal değildir. Beşeridir. İnsanlar tarafından açıldığı için gösterilemez, o yüzden doğru cevabımız da C seçeneğidir. Biyomlarla ilgili verilen bilgilerden hangileri yanlıştır? Kesin sınırlarla birbirinden ayrılırlar. Hayır, öyle çok kesin sınırları, hatları yoktur. Biyomları iç içe girebilirler. Bu yanlış bir ifadedir. Tatlı su biyomları deniz biyomlarına göre daha fazla canlı barındırırlar. Yeryüzündeki kapladıkları alana da bakarsak tatlı su biyomlarının tatlı suların denizlere göre çok daha az olduğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla da e, tatlı su biyomları deniz biyomlarına göre daha fazla değil, daha az canlı barındırırlar. Bu da yanlış bir ifadedir. Karasal biyomlar hakim bitki türüne göre Su biyomları ise suyun özelliklerine göre isimlendirilirler. Evet, hakim bitki türüne göre tundra olarak, savan olarak isimlendirilirler. Örnek verdim. Bu doğru bir ifadeydi. Hangileri yanlıştır dediğinde de doğru cevabımız bir ve ikinin yer aldığı D seçeneğidir. Ekvatoral yağmur ormanları bitki ve hayvan türlerinin yarısını bünyesinde barındırmaktadırlar. Buna göre bölgenin coğrafi özellikleri dikkate alındığında biyoçeşitliliğin fazla olmasında aşağıdakilerden hangisinin diğerlerine göre daha etkili olduğu söylenebilir? Biyoçeşitliliğin fazla olmasındaki etkenler su kaynaklarının ve sıcaklığın fazla olmasıdır arkadaşlar. Ne kadar su ve sıcaklık fazla olursa, ki sıcaklığın fazladan kastım çok soğuk olmaması anlamında, çöllerdeki kadar sıcak olmasını kastetmiyoruz burada. Yaşanabilir sıcaklık kastediyoruz. Burada biyoçeşitliliğin fazla olmasında daha etkili olur bu iki faktör. O da A seçeneğinde verilmiş. Suyun bol, sıcaklığın yüksek olması ekvatoral yağmur ormanları bölgesinde biyoçeşitliliğin fazla olmasında etkili olan unsurların başında gelmektedirler. Ağaçların geniş yapraklı olması değildir. Sürekli yağış alması da e, çok istenilen bir durum değildir canlılar tarafından. Ağaçların yaprak dökmemesinin de biyoçeşitlilik üzerinde çok fazla etkisi, birinci derecede etkisi olduğunu söyleyemeyiz. Toprakların sürekli yıkanması da biyoçeşitliliği olumlu etkileyen bir durum değildir. Doğru cevabımız A seçeneğidir.